Arkadaşlar sonunda çıktım. İlk saattir deniyorum ya. Gıcık oldum. Bakın arkadaşlar, böyle böyle hız yapıyorsunuz. Ama buradan düşersem yani artık kötü olur. Arkadaşlar ucunda kaldı. Skor gelsin. Yes geldi. Yes o da geldi de. Yes o da geldi. Çatır çatır skor geliyor ama ah, tamam. Buradan düşmemem lazım. Çünkü arkadaşlar yemin ediyorum size 2 saattir bunu deniyorum ya. Bunu mu olsun? Neyse almayayım. Ben oyunuma döneyim. Ya neden çıkacağım? Ha, close. Cahil.
Tamam oğlum, sus lan, sus kızım. Ay sus aşkım, sus. Arkadaşlar şeyin kuşun ismini de Ice koyduk. Biraz garip. Arkadaşlar 19 bastı. Bu yolda 19 bastı. Bakın buraya geldik şöyle şöyle. 19 bastı en fazla. O zaman artık hız testi yapacaksak buraya gelelim ya. Au. Au. Tamam. Sıkıldım ya. Hadi abi. Hadi. Ha. Arkadaşlar şimdi hemen göster. Bir dakika. Bunun öncesine gelemiyor muyuz? Gelemiyor muyuz? Aa, buraya geri geldik. Aga be. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Oyun online değil, yani buluşamıyorsunuz. Ama buluşma özelliğini de koysalar, yani bir sonraki güncellemede buluşma özelliğini de koysalar iyi olurdu. Yani şey beraber hareket falan yapabilsek çok iyi olurdu, o güzel olurdu. Ama ben buraya girmek istemedim ki şimdi, kurban oldum. Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar bir de şunu göstereyim. Ben hareket yapmadan zıplayacağım değil mi? Olmuyor. Zıplarken bile böyle bir cins zıplıyor ya. Dönüyor yani. Neyse ben tekrardan şuraya gireyim. Buraya kadar mı ya? Hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Böyle sürmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Ah çarptım. Hop şöyle. Arkadaşlar izleyenlerin şu an başı döndü herhalde. Ama böyle daha güzel gözükmüyor mu görüntü? Oyun demiyorum zaten yani, görüntü. Uy arkadaşlar onu gördünüz mü öyleyken? Öyleyken de hareket yapabiliyorum aslında ben. Şöyle aka, aka, Şöyle. Bir de hasta oluyorum herhalde ya. Allah korusun, yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Hop şöyle. Yes. Yes. Ya double atlama fail oldu ya. 142'lik gitmesin, 180'lik, 226'lık. Ha tamam. Çok. Bakın arkadaşlar, burada da zamanlı duraklatıyor. Aga şuna bakın. Ne kadar güzel hareket varsa burada yapabiliriz. Çok güzel hareketler yapabiliriz. Çok güzel. Böyle güzel. Bismillah. Ben ağır çekimde konuşurken öldük. Neyse, tekrar ağır çekime geçiyorum. Şimdi çok güzel hareketler yapacağız. Çok güzel hareketler yapabiliriz. Oh my God. Çok güzel hareketler yapabiliriz. Çok güzel. Of. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aga be. Hareketler. Ya ama kötü bir şey var. Ağır çekimdeyken De aynısı oluyor aslında. Ve puan alamıyorsun. Bakın mesela bunda. Duble hard flip. Ama hareketsiz duble hard flip yani. 209'luk gitmesin ya. Zaten bir sürü kaçırdık puan. Aho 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 aga be. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin yani. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve